Bu sefer işim bitti baba, göreceksin seni durduracağım.
Nasıl durduracaksın oğlum? En iyi labirent benim labirentim. Senin labirentin 1 dolarlık. Dandik.
Sen bana dandik mi dedin? Atayım mı seni buradan?
Hayır oğlum hayır. Sakin ol. Sakın öyle bir şey yapayım deme.
Tamam tamam, şaka yaptım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz 1000 like.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. O halde başlıyoruz. Görüyorsunuz. Küçük zombinin labirenti burası.
Babacım benimle bir labirentime girme.
<laughs> Niye ki oğlum?
Çünkü biz seni istemiyoruz.
Ama o benim babam Şövalye amca. Lütfen giysin lütfen.
Evet şövalyeler. Lütfen beni içeriye alın. Ben de içeriye gireyim.
Bir düşünmemiz lazım. Pekala zombi baba. İçeriye girebilirsin.
Yaşasın yaşasın. Gördün mü baba? Şövalye amcalar izin verdi.
Evet oğlum. İzin verdiler. Oha be. Nasıl bir labirent oğlum bu? Çok korkutucu.
Babacım artık sen benim labirentimdesin.
Demek öyle. Bakalım labirentinde neler var. Aha, buradan bir yere gidiliyor. Oğlum yanlış yere gitmiyorum değil mi?
Babacım yanlış yere gitmiyorsun, devam et öyle.
Tamam. Devam ediyorum da. Burada bir şey yok. Aha! Senin silah odan.
Baba bu yası silah odası, sana giymek yasak.
Tamam tamam. Zaten bir şey yapmayacağım da. Oğlum, bakacağım sadece.
Tamam o halde. Ama sakın dokunayım deme ha.
Tamam oğlum tamam. Dokunmuyorum. Vay canına. Ne güzel eşyaların var senin öyle. Ama benim labirentim daha iyi. Seninkisi dandik.
Sen bana dandik mi dedin? Yok ettim şimdi seni baba. Kurtuluşun yok.
<laughs> Oğlum vurma sana. Tamam ya tamam. Şaka yaptım. Gel şimdi takip et. Benim labirentime gireceğiz.
Hey küçük zombi, dur orada. Zombi babanın labirentine giriş iznin yok.
Ama şövalyeler, o benim oğlum. O yüzden girmesine izin veriyorum.
Aynen öyle. Ben giyeyim ki siz bana izin vermezsiniz. Hobeley.
Küçük zombi, gel buraya.
Oh! Aferin be oğlum. Harbiden girmeyi başardın. Şimdi bakalım buradan nereye gideceğiz? Daha kendi labirentim nereye gidiyor onu bile bilmiyorum. Dur bakayım. Burada hiçbir şey yok.
Aha da silah sandığı. Alayım mı baba senden, alayım mı?
Alma oğlum. Eğer dokunursam var ya, yani bir şey yapmam.
Hobeley bak sandığını çalıyordum.
Oğlum <laughs> çalmasana. Bu benim bomba sandığım. O yüzden bomba sandığımı elleme. Yoksa elimdeki elmas kılıçla seni vururum.
Hayır yapma baba. <laughs> Sakın bana vurayım deme.
Tamam tamam, vurmuyorum tamam. Hadi oğlum. Kendi labirentine git. Artık savaşacağız.
Sen var ya bittin baba, bittin. İşini bitireceğim senin. Göreceksin.
Demek bitireceksin. O halde başlayalım. Şimdi benim eşyalarım neredeydi? Herhalde buradan gidiyorduk. Aynen buradalar. İlk olarak silah sandığından silahlarımı alacağım. Görüyorsunuz, silahlarım acayip güçlü. Buradan da uzay zırhımı yoksa elmas zırhımı? Tabii ki de uzay zırhı. Çünkü bu zırh acayip güçlü.
Hadi sene baba, çıksana ortaya.
Allah! Ateşleniyoruz. Tamam tamam. Geldim, sıkma. Sıkmasana oğlum.
Şaka yaptım baba, şaka. Arkadaşlar sizler de hala videoya like atmadıysanız, abone olmadıysanız lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın. Çünkü babamı yenebilmem için like'a ihtiyacım var, aboneye ihtiyacım var. Lütfen like atın, abone olun. Lütfen.
Evet arkadaşlar, lütfen bana da like atın, bana da abone olun, bildirimleri açın, bana da güç verin. Küçük zombi yenebilmem için like atın, abone olun. Şimdi senin işini bitirdim oğlum. Gel bakayım buraya, kaçamayacaksın.
Gördün mü baba? Nasıl kaçtım ama?
Kaçamadın ki oğlum. Yok ol bakayım.
Hayır. Zombi baba, yok edeceğiz seni.
Beni asla yok edemeyeceksiniz. Duydunuz mu?
Sen benim şövalyeme zarar veremezsin.
Allah! Yok ettin beni. Ama ben de seni yok ederim. Artık labirentin benimdir.
Çıksana baba labirentinden. Çıksana.
Allah! Bombalanıyorum. Kaçmam gerek, kaçmam gerek. Kaçamıyorum. Al bakayım sana. Aha da kaçtım.
Kaçamayacaksın baba. Göreceksin. Durduracağım seni.
Allah, içeriye girmedi bomba. Kendi labirentime kaçtım. Burada pusarak bekleyeceğim. Gel bakayım, gel.
Allah, bomba yağmuru.
Al bakayım oğlum sana bomba yağmuru.
<laughs> Setim kırıldı baba.
Evet oğlum. Setin kırıldı. Git de üstüne bir zırh kuşan. Gel hatta ben de seninle geleyim. Vay canına, güçlü bir zırhım var burada.
Şimdi var ya, şu zırhı giyeyim, bu sefer işini bitireyim senin.
Demek bitirdin. Geber bakayım. Allah. Gebertemedim. Şu kapıyı kapatayım üstüne. <laughs> Orada kaldı.
Baba sen var ya, sen ne diyeceğimi unuttum.
Öyle de ne diyeceğini unuttururlar oğlum. Allah! Ölmedi. Allah, kendi şövalyemi öldürdüm.
Zombi baba, ne yapıyorsun?
Oo! Kusura bakmayın çocuklar. Yanlışlıkla oldu, yemin ediyorum.
Bu sefer beni yenemeyeceksin baba.
Demek yenemeyeceğim. Gel bakayım buraya.
Hayır.
Allah, şu altı elmadan bir tane yiyeyim. Tamam. Şöyle bir tane bomba atayım. Allah, bomba ta nereye gitti? Küçük zombi. Nereye kaçıyorsun öyle?
Babacığım, senin şövalyeni ödüyorum.
Hayır. Zombi baba, yardım et.
Tamam çocuklar. Yetiştim. Küçük zombi. Artık barışalım.
Tamam baba. Artık barışalım. Dostuz değil mi?
Dostuz oğlum, dostuz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.